Mehmet, derinliği öğrenebilir miyim? Derinlik. Şu an onlar yüz metreye kadar. Yani aslında hala hangisini?
Marmara Denizi'nde müsilaj Mayıs ortası itibariyle görülmemiş durumda. Bu kış ve bu ilkbahar aylarında henüz büyük ölçekte bir müsilaj patlaması yaşanmadı. Biliyorsunuz deniz yüzeyinde zaman zaman görünen bazı organik atıkların toplanması, bunların akıntının etkisiyle belli bantlar halinde yoğunlaşması ve bunun uydulardan da görülebildiğini biz de biliyoruz ama biz yerinde bu bantları örnekleyip tahlillerini tamamladık. Hem bilim gemimizin örneklediği yerler vardı hem de Alemdar gemimizin Mayıs ayında. Bunlar çoğunlukla polen dediğimiz yapılar olduğu ortaya çıktı. Bunu bulduk ve daha da önemlisi aslında bu yapıların Bu sizlerle ilk defa paylaşacağım bir sonuç. Denizin içinde bir karşılıkların bulunmadığını biz bulduk. Bu özellikle Nisan, Mart, Nisan ve Mayıs ayındaki MARMOD projesi seferlerimizde. Denizin içinde bir müsilaj oluşumu geçtiğimiz yıl gibi şu ana kadar yok. Özellikle bilim gemimizde yaptığımız Mart sonu Nisan başı seferinde, MARMOD seferinde yine yüz onu aşkın istasyondan örnekler aldık. Besin tuzları için, organik bileşenler için, e, oksijen için ve daha birçok parametre için. En önemli sonuç e, Marmara'nın gerçekten e, hala bu yılda azot, fosfor, besin tuzları açısından yüklü oldu, oldu. Bu değişmiş değil, iki bin yirmi bire göre değişmiş değil, daha iyiye gitmiş değil. Yani bu e, yükler hala Marmara'da yüklü bir biçimde mevcut. Karadeniz'in üç katı bir yükten bahsediyoruz. Marmara bu şekilde çok yüklü e, durumda. Bu önemli bir sonuç çünkü en azından yıldan yıla besin tuzlarındaki bu e, Marmara'nın zengin durumu, yüklü durumunun yıldan yıla değişemeyeceği, bu değişimin uzun yıllar alabileceğini biz aslında anlamaya başladık. E, bu yüz on istasyon dediğimiz gözlem noktası içerisinde iç körfezler de var. İzmit Körfezi gibi, Gemlik ve Bandırma gibi. Buraları Marmara'nın açık taraflarına göre çok daha yüklü. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Üretim, biyolojik üretim buralarda çok fazla. Ee, özellikle İzmit Körfezi'nde Mart sonu itibariyle çok büyük bir üretim gördük. Ancak şu, şunu söyleyebiliriz. Marmara iki bin yirmi bir kış ve ilkbaharın olduğu kadar üretken. Bu kış ve ilkbaharda. Biz seferlerimizde bunu bulduk. Üretkenliğinde, yani aşırı üretken halinde Marmara'nın bir fark yok. Aşırı yüklü halinde besin tuzları açısından bir fark yok. Fark müsilajın olmaması. Ee, müsilajın olmaması da tabii ki nedenlerini araştırdığımız bir konu. Özellikle bir sonraki ay, haftalarda yapacağımız yeni seferlerle bu soruna cevabını bulacağımızı düşünüyoruz. Tabii yine kendimizi yine tekrar etmiş olsak da bu Marmara'nın en önemli sorunu oksijen. Yine Nisan başı itibariyle Marmara ciddi bir oksijen sıkıntısı çekiyor. Biz yavaş yavaş aslında bu durumun geçtiğimiz yıla göre daha iyi olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz yaptığımız analizler, karşılaştırmalar sonucu. Yani bu yıl Marmara'ya daha fazla oksijen girişi olmamış durumda. Nispeten biliyorsunuz yağışın yo- yoğun olduğu soğuk bir kış geçti. Biraz açıkçası oksijen girişi bekliyorduk yüzey karışımıyla. Bunun olmadığını biz e, maalesef Mart sonu itibariyle bulmuş durumdayız. Bu da önemli bir bulgu olarak karşımıza çıktı. Özellikle oksijen azlığını yaz boyunca, havaların ısındığı yaz ayları boyunca ve denizin durağanlaştığı yaz ayları boyunca oksijen azlığının daha fazla gelişeceğini bekliyoruz. Maalesef Marmara bu kış oksijen yarışına daha da geriden başlıyor. Bu, bu ilkbahardaki seferlerimizin önemli bir sonucu oldu. Yani Marmara'da müsilaj henüz yok.
Ancak oksijen azlığı devam ediyor ve sistem besin tuzları açısından geçen yıla göre daha iyi durumda değil. Yani müsilajın oluşması için birçok unsur e, hala mevcut. Özellikle e, hem bu ilkbahar yaptığımız seferler ve bu seferlerin önceki yılların verileriyle karşılaştırması da MARMOD projesindeki önemli bir iş paketimiz. Bu analizler sonucu şunu söyleyebiliriz. Niye müsilaj e, oldu noktasında geçen yıl? Geçen yıl daha sıcak bir yıl olmadığını biz bulduk analizlerimizin sonucunda. Aslında sıcaklıktan ziyade, sıcaklık tabii ki bir etken ama e, denizin durağanlığının, denizin iç karışımının e, daha etkili olduğu yönünde bazı bulgularımız var. Tabii ki bu bulguların kesinlik kazanması için daha fazla sefer yapmamız gerekiyor. Özellikle bu yazın yapacağımız seferleri ve onların verilerini de görmemiz gerekiyor. Ama bu yöndeki son, ilk sonuçlarımız özellikle denizin fiziksel oşinografik durumunun ve bunun biyojeokimya ile bağlantısının çok belirleyici olduğu durumda. ODTÜ Bilim Gemisi Salı günü itibariyle Marmara'ya giriş yapmış olacak Çanakkale Boğazı'ndan. İki haftalık çok yoğun bir sefer öngörüyoruz. yüz on noktanın ötesinde istasyon gözlem noktamız olacak. Bu sefer sadece su kolonunu, müsilajı, e, sudaki oksijeni çalışmayacağız. Bunların hepsini yapacağız. Yine e, derin denize müsilajın etkisi olmuş mu konusunu geçen Eylül ayında da çalışmıştık ama esas bir yıl geçtikten sonra bu görebileceğimiz bir şey. Bunu çalışacağız. Derin denizden e, sediman karotları örnekleri alacağız. Ahtapot adını verdiğimiz bir derin deniz örnekleyicisiyle. Bu o, özellikle bu sediman kayıtlarındaki Marmara'nın kirlilik tarihini çıkarmaya çalışacağız. Ötrofikasyon ne zaman başladı? Müsilaja da neden olan azot fosfor yüklemesi ne zaman başladı? Bunu araştırmaya çalışacağız. Ve derin deniz ve tabii ki derin deniz sedimanları Marmara'da bunun aslında birer azot fosfor deposu, yutağı olduğunu düşünüyoruz. Bu hipotezi test etmek için özel analizlerimiz olacak. Yeni nesil bazı e, mikrosensörler geliştirdik. Bunlarla ilk defa analizler yapacağız Marmara'da. Yeni deneylerimiz olacak. Bütün bunların amacı Marmara'da müsilaja da neden olan azot fosfor yüklerinin e, ne kadarının derin tarafta depolandığını ve oksijen kaybıyla beraber bu yüklerin tekrar derin denize girip giremeyeceğini anlamak.